Evet değerli dostlar, Fethiye Kızılbel'deyiz. Burada da güzel incir ağaçları var. Bir yayla havası. Çam ağaçları çok güzel ve otantik bir ortama giriyoruz. Bakın asma güller, üzümler muhteşem. Üzümlerin altından geçiyoruz. Taş evler çok güzel. Bakın burada orman dutları var. Otantik taş evler. Bakın dağlar çok güzel. Ortancalara bakın. Koskocaman bir ortanca. Sanki ağaç gibi olmuş bir çiçek ama bu. Ama o kadar muazzam. Yerini çok sevmiş.
Kendi hanımı da ev hanımı.
Evet. Ahşap bir köy evi.
Gelirler giderler devamlı şey yaparım.
Burada da belki çoğumuzun ilk defa gördüğü koskocaman bir asma şeklini almış kivi ağacı. Meyveleri de var. Karşıda koskocaman muhteşem bir manzara, çam ağaçlarıyla kaplı bir dağ. Bu dağlar, bu çamlar kolay yetişmiyor. Kıymetini bilelim. Burası Fethiye Kızılbel.